Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çok güzel bir video ile karşınızdayım. Şimdi bilgisayarın nasıl oyun yüklenir'e bakacağız. Google Chrome'a giriyoruz. Tamam. Express Files yazıyoruz. Şurada daha önce baktım ben. İlk çıkan, ilk çıkan siteye tıklıyoruz. Download Now var. Buraya basıyoruz. Yükleniyor. Yüklendi. Buraya basalım. Ekran çıkıyor böyle. Açılacak şimdi. Store'dan uygulamalar edinin diyor. Buraya basın. Böyle e, çıkıyor. Buradan istediğiniz oyunu yükleyebilirsiniz. Ücretli, ücretsiz. Sonra WhatsApp gibi şey. Böyle kolay bir bilgiyi sizlerle de paylaşmak istedim. Hayırlı günler. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.